Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte o çok sevilen öğrenci tipleri yapacağız ama bu sefer biraz daha farklı öğrenci tiplerimiz olacak. Nasıl olacağını diye sorarsanız, nasıl farklı yapabilirsiniz, İstanbul nasıl olacak, nasıl olacak diye aklınızda bir sürü soru var biliyorum ama bugün okuldaki öğrenci tipleri yapacağız. Yani okulda okula gideceğiz ve oradaki öğrenci tiplerini yapacağız. Siz hangi öğrenci tipisiniz? Arkadaşınız hangi öğrenci tipi? Okulun gıcığı kim? Buna bakacağız. O zaman geçelim. Okulun Wednesday'i. Allah'ım ya. Bugün de gene sıkıcı ders. Üf. Çok sıkıldım be. Yeter artık. Sınıfa geldim. Zil çaldı diye herkes çıktı. Neyse ya, kitabı da bırakayım şimdi. Uf, çok acıktım. Ne yesem acaba bugün? Neyse gideyim bari. Bir şeyler yiyeyim. En sevdiğim sınıfa gideyim. Aha şu. Aha, ne yapayım burada? Oturayım bari. Hiç sevmiyorlar bu sınıfı da, neden sevmiyorlar anlamıyorum. Şöyle oturayım. Oh ya, vallahi ne güzel. Ben bu dersi çok seviyorum. Hoca da gelmemiş. Neyse ben şu adam kökü ot, otları ile ilgileneyim. Okula pavyona gidiyormuş gibi giyinip gelen ve sınıfın en gıcığı. Ay be. Neyse. Hocanın sınıfına gideyim. Ay hocanın sırası da ne kadar güzel. Ay ne ya, bizim sıralara bak ya. Sırf kitap sırf. Neyse. Herkes çıktı. Hiç kankim yok ya. Ay. Ay şuna bak, fakir. Kitabı bak, yırtılmış. Ay hocam özür dilerim hocam hocam. Hocam çok özür dilerim yani ben öyle geçtim yalnız. Ben yani çok özür dilerim hocam. Yok yavrum, bir şey olmaz. Hocam bu arada harbiden siz neden böylesiniz? Neyse hocam ben size dalga geçmeyeyim şimdi. Ay şöyle oturayım da yere. Ay benim popom pislenecek şimdi, oturmak istemiyorum. Popom, narin popom pislenecek. Neyse. Kantinci Bey. Şu kantinci Abdullah Bey'i de hiç sevmiyorum ya. Neyse kendime bir şeyler yapayım. Bu okulda anneme diyorum ki özel okul, koleje götür beni ya diyorum. Hayır diyor, hayır diyor. Yani nedenmiş? Burada daha iyi öğrenilmişim. Nasıl öğrenilmişim devlet okulu bu? Neyse ya. Koleje gitmek istiyorum ben.
Neyse. Burada da kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz da ne kadar kötü. Hiç sevmiyorum. Hmm, ne alsam acaba? Hmm. Güzelmiş. Hmm, malzeme bakıyoruz. Süt, em, bu lazım. Kız bu ne ya? Ben böyle işlerle uğraşamam. Ay ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Git be, işine bak. Allah Allah.
O ne ya öyle pavyona gider gibi giyinmişsin.
Ne diyorsun sen? Onu ne? Pardon da. Pardon da. Sen kendine bak.
Bir kere ben, bir kere ben kendime bakıyorum. Ayrıca ben senin gibi okula gelinmemesi gerektiği gibi gelinmiyorum, tamam mı? Ne bakıyorsun sen?
Pardon da ben senin saçını başını yolarım. Sen bana ne demeye çalışıyorsun ha? Ne demeye çalışıyorsun? Hıh, neyse. Allah'ım ya. Senin yüzünden sakızım patlayamadı. Neyse ya, sinirlerimi bozmayayım.
Neyse ya, sinirlerimi bozmayayım. Allah Allah ya, yeter artık. Sen de çok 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 sakızını bırak artık. Uh, neyse, yeter artık. Uh, kapı köşesinde oturayım. Ay bu ne ya? Aa, yeter artık.
Okulda sürekli müdürün yanına çağrılan. Evet çocuklar, matematik dersinde dediğim gibi bunlar çok önemlidir. Eğer bunlar olmazsa matematik yapamazsınız çocuklar. En arkadan oturmak ne kadar keyif verici ya. Oh neyse. Kanka, şşt, kanka bana baksana. Kanka. Ne var kanka, ne oldu? Allah aşkına hoca bakacak ya derste ikide bir de üf, seslenip duruyorsun. Neyse. Kanka geçen de gelmiş birisi bana şey diyor.
Ben de dedim ki ona kanka salak dedim, salak ona. Dedim ona. O da bana dedi ki git kendine al. Ben dedim ki ona git sen kendine al dedim.
Öyle kanka. Yani böyle. Kanka fark ettiysen bu konuyu bir milyon kere bana anlatmıştın. Ben de bir milyonuncu kez de sana sürekli bu konunun anlatıldığını söyledim. Yeter artık. Ah. Çok yoruldum ya. Tamam kanka ya, Allah Allah. Tamam ya. Ne bakıyorsun? Aa müdür bey hoş geldiniz. Müdür bey buyurun. Öncelikle e, merhabalar. E, ben e, yanıma bir çocuk alacağım. E, bu sınıfta e, sanırım çok ses çıkartıyor kendisi. Neyse ben o konulara girmeyeyim, zaten ailesini çağıracağım. E, almak istediğim çocuğu Kerem Yalçın'ı alacağım. E, hocam e, dersinizi umarım inşallah bölmedim. Çok özür dilerim hocam. Ama Kerem Yalçın'ı almalıyım. Kerem Yalçın oğlum neredesin? Hocam ne oldu? Önemli bir konu mu? Bana da anlatabilirsiniz yani. Ne oldu hocam? Önemli bir konu mu? Yok, çok önemli değil.
He, tamam hocam. O zaman ben dersime devam ediyorum. Görüşürüz. Kerem bak. Bak müdürüne saygılı olacaksın. Tamam mı? Hadi tamam, görüşürüz Kerem. Evet çocuklar, dediğim gibi matematikte. Hadi bakalım çocuklar, bu konuları e, defterinize geçirin. Hadi bakalım. Aa hocam ne oldu? Toplanayım. Ee, hocam geliyorum. Görüşürüz hocam, ben gidiyorum. Görüşürüz. Bak müdürüne saygılı ol. Tamam hocam, görüşürüz. Geldim müdürüm. Allah Allah, ne oldu acaba ya? Yine ne yaptım acaba ben? Aa, aa, dur müdürün odasına gideyim. Evet müdürüm, buyurun geldim. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin. <clears throat> Yavrum em, sen derslerinde bu aralar bayağı kötüsün. Yani sınavları hocaların geliyor söylüyor falan filan. Çok kötüsün. Acaba senin derslerinde dikkatini bozan bir şey mi var? Çoksa bizim öğretmenlerimizde hiçbir şey olmaz yani. <clears throat> E, dikkatini bozan bir şey mi var? Yok hocam, yani dikkatimi bozan bir şey yok hocam. E, siz yanlış anlamışsınız. Benim derslerim aslında çok iyidir hocam. Annem e, hep çok sever derslerimi hocam. E, ya böyle hocam. Ke- yavrum, oğlum, keşke derslerinde de yalan söylediğin gibi bu kadar bir numara olsan. Annenin numarası neydi yavrum? Arayayım bir sorayım. Hadi bakalım. Söyle, annenin numarası neydi? Hocam annemin numarası sıfır sıfır beş sıfır sıfır beş sıfır sıfır dört sıfır üç iki bir sıfır üç beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört. Tamam çocuğum, anladım, teşekkür ederim. Arayayım. Alo, merhabalar. Ee, Kerem'in annesiyle mi görüşüyorum? Kerem'in annesisiniz değil mi?
Evet, buyurun. Ben Kerem'in annesiyim. Bir sorun mu var acaba?
Ee, okula gelebilir misiniz? Önemli bir konu konuşmamız gerekiyor. Ee, gerçekten önemli bir konu.
İşim vardı aslında ama iki dakikamı ayırıp gelirim.
Peki, görüşürüz. Duydun anneni Keremcim. Birazdan geliyor. Annen nerede çalışıyor bakalım? Hocam bence bunu anneme sormalısınız. Annem bu tür konuları kimseye söylemeyin diyor. Gerekirse bana sorabilir diyor. Peki anladım yavrum. Tamam yavrum. Hoş geldiniz. Merhabalar. Hoş buldum, hoş buldum. Ay nereye gideyim oğlum? Ne yapıyorsun? Bir tanem. Gel öpeyim. Oğlum sen çık. Biz müdürle konuşacağız. Evet tamam, sen çıkabilirsin. Biz konuşacağız annenle.
Ee, tamam müdür. Ee, ne demeliyim? <laughs> Öğretmenim. Görüşmek üzere o zaman. Sağ ol anne. Bir numarasın. Seni seviyorum. Muah, görüşürüz annem. <laughs> Yaşasın. <laughs> Evet. Buyurun müdür bey. Sorun neydi? Favori oyunu P K X'de olan. <laughs> Eve gidince P K X'de oynamak için çok heyecanlıyım. Ay, premium aldım dün. Kanal açayım da kreatör olurum belki. Neyse. Kankamın yanına gideyim de anlatayım şunları. Kanka, ben geliyorum. Ah, ne oldu kanka gene ya? Gene mi P K X'de'yi anlatacaksın? Kanka sana bin kere demiyor muyum? Ben P K X'de falan oynamıyorum. Yeter ya. Of. Hiç anlatmana gerek yok. Bak kanka çok önemli. Bak kreatör olabilirim. Ya kanka. Ya. Kanka ben daha kreatörlük ne demek onu da bilmiyorum. Sen hala bana kreatörlük diyorsun. Yeter ya. Uf. Ya ben de seninle kankalığımı bitireceğim. Üh. Neyse. Çok sıkıldım be. Of. Okulun ilk günündeki öğrenci. Ay arkadaşlarımı çok özlemişim. Yaşasın. Bugün okula <laughs> hızlı bir şekilde gideyim. Arkadaşlar merhaba, ben geldim. Nasılsınız? Beni özlediniz mi? Ben sizi çok özledim.
Yo, Yo, seni hiç özlemedik.
Yo, seni hiç özlemedik. Ne? Ne? Beni hiç özlemediniz mi? Tamam. Anladım anladım. Merhaba kanka, beni özledin mi?
Ne? Tamam kanka tamam. Aynen.
Kanka telefonu bırak. Duyamıyorsun beni. <sighs> Neyse ya. Şuraya oturayım, burası boşmuş. Ay en ön sıra boş, bari oraya oturayım. Benim yanıma oturacak var mı? Benim yanıma oturacak var mı? Yok mu? Peki tamam. Okulun en sessizi. Ah, yeter artık. Oh, bu kitaptan da çok sıkıldım. Neyse. Of, bitireyim. Sonra da başka bir şey okurum. Oh, ne yazıyor burada? Hayat, e, bu bilmem ne. Tamam okuyayım. Devam ediyorum. Oh, çok güzel bir kitap bu da ya. Herkes alır, bence önerirdim ya. Kantinci bey. Ee, bana bir tane hamburger, hamburger. Neyse ben alayım.
O kadar kişi orada ya, ben bu masalara oturmayayım şimdi. Herkesin masasını işgal etmiş gibi oldum. Tekli masada yok ki. Neyse. Sınıfa gideyim. Ne haber kanka? Ben kimseyle konuşmam. Ben sessiz sakin bir insanım. Ben kimseyle konuşmam. Aa, çok sıkıldım. Çok sıkıldım. Yeter artık. Ah, çok sıkıldım. İlk günden okul formasıyla gelip herkes tarafından dalga geçiyor. Ay, sınıfıma geldim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Kanka, ilk günden okul formasıyla mı geldin? Evet kanka. Neden? Yani okula okul formasıyla gelinir ya hani. Kanka ön taraf boş, gel birlikte oturalım. Kanka ilk günden okul formasıyla gelinmez. Bak öğretmen hiçbir şey demeyecek. Göstereceğim şimdi. Çocuklar! Herkes sınıflara. Haydi! Oh! Haydi! Oh! Düdüğümü de çalayım. Oh! Hadi! Herkes sınıflara. Neyse. Merhaba çocuklar. Bugün dersinize ben geldim. Evet. Giyim kontrolü yapacağız. Hadi bakalım. Muhammed oğlum kalk bir ben sana bir bakayım. Tamam otur çocuğum. Aylin kızım kalk bakayım bir sana. Tamam çocuğum otur. Aa, tek tek mi söyleyeceğim? Sınıf sırasına göre yapın işte. Haydi herkes sınıf sırasını biliyor. Hadi yapın. Benim size uydurduğum sisteme gibi. Aa evet çok güzel gidiyorsunuz. Tamam otur. Yavrum sen neden okul formasıyla gelmedin? Hocam ee, ilk günden okul formasıyla gelinmez annem dedi. Yavrum senin annen öğretmen mi? Senin annen öğretmen mi? Nereden bilecek yavrum, öğret öğretmen mi sanki? Öğretmenin ne dediyse o. Ayrıca e, bir daha sakın gelme. Beden dışında hiçbir zaman eşortmanla gelmiyoruz. Eşofmanla gelmiyoruz yavrum derse. Allah Allah. Neyse yazın şunları yavrum tahtaya. Ah, aferin yavrum. Ne güzel giyinmişsin.